Something in the air. I know you want me.
Selamlar dostlarım. Gene kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki ay bir uzun süre ara verdik. Şimdi sizlere şöyle bir sürprizim olacak. Hatta cancel diyeyim. Tekrar back diyeyim. Neredeyiz? Bu sefer gene Zero'dan vazgeçemiyoruz. Farkındaysanız premium yok. Elmonat'ı seçiyoruz. Enter, Enter. Siz büyük ihtimalle başlıktan göreceksiniz ama şöyle seçelim. Priest'imizi seçelim. Hmm, başka ne kaldı? Ha. S T R'mizi verelim. Face E gibi. Bir bakalım gene ne olur ne olmaz. Ama bu daha güzelmiş. Saç. Şu daha iyi ya sanki. Evet, şu daha iyi. Nick'imizi, kanalımızın ismini yapıyoruz. Ne diyor? Email karakter non upper non name. Hmm. Şöyle falanlı filanlı yapalım. Böyle olacak mı? Olmadı. Acaba bu karakterin ismini açtık mı biz? <clears throat> Tufan Altra altra M P dört yapalım. Olmuyor. Tufan M P dört yapalım direkt. Evet, oldu. Karakterimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Enter'ımıza tıklıyoruz. Evet, şöyle yazımız da geldi. Alt F dört geç. Evet. Zero server'ındayız. Yine X-App Oğuz kardeşimle birlikte devam edeceğiz. Ama ufak bir farkımız var bu sefer. Şimdi şöyle anlatayım.
B P bir karakter dizeceğiz. Bu karakterde tamamen sıfır T L, sıfır bütçe. Sadece trade'ini açtık, cash yükleyip premium olmayacak. Bildiğiniz üzere oyun üzerinden kazanılan ne varsa coin vesaire o tarzda ilerleyeceğiz. Gerek level kasacağız, gerek e, çara item dizmeye çalışacağız. Uzun ve serüvenli bir macera bizi bekliyor olacak. Letter'ımızda ne varmış? Security token, logos. Şimdi şöyle bir leveliz. Karakterimizle başlıyoruz. Şunu şöyle takalım. Potumuzu alalım. Görevimiz var mı ona bir bakalım. Bir levelden başlayıp sıfırdan şöyle görevimizi aldık. Nereye kadar gidebileceğiz? Sizler de görmüş olacaksınız. Evet. Şimdi hızlıdan Worm görevine gidiyorum. <clears throat> Sizleri tabii ki ilk başta seviye bir olduğu için bunaltmayacağım. Şöyle yapacağız. Örnek veriyorum on on beş levelde bir video kaydı açarım. Şimdi ben ilk görevimden başlayayım. Bana iyi delirmeler, size de iyi seyirler diliyorum dostlarım. Evet dostlar, on level olduk. Şöyle seriden full S T R'ye verdim zaten. Üstümüzde on K var mı? Var. Bir levelimizi açalım. Böyle ara ara gene tekrar sizlerle bir kayıt alacağım. Şöyle skill'lerimiz de açıldı gördüğünüz üzere. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonraki levelimizde görüşmek üzere. Evet dostlarım, şöyle on sekiz level olduk. Görevleri yapıyoruz hız kesmeden. Ee, Giant Bulçan, Silan falan filan onlar kaldı. Onlarla birlikte yirmi level oluruz diye tahmin ediyorum. Yani premium hiçbir şey olmadığı için bayağı zor. Şu bir artı bir etkinliğinden de hiçbir türlü yararlanamıyoruz. Meğersem ona premium lazımmış. Belki şöyle bir şey yapabiliriz. Örnek veriyorum. Bir tane bronz premium çekip daha sonrasında bir artı bir etkinliğinden yararlanabiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Tabii ki oyundan elle kastığımız parayı site, herhangi bir siteye atacağız. K C bir cash bir şey çekeceğiz.
Onunla birlikte en kötü premium, en ucuz premium hangisiyse onu alıp en azından bir artı bir etkinliğinden yararlanmaya çalışacağız. Şimdilik böyle. İşkence çekmeye <laughs> devam ediyoruz. Level on sekiz. Az biraz daha ilerleyince gerekli yerde ben tekrar kayıt alırım. Şimdiden size iyi izlemeler. Evet dostlar, görevler bitti. Güzel bir parti bulduk şansa. Onların da aynı görevleri varmış. Hep beraber yaptık. Şöyle S T R takıları şimdilik seçelim. Buradan ne alıyormuşuz? Şu Magellan'e ne alalım? Satılır. Bir level up daha. Gene buradan da S T R'yi seçtim. Buradan gene Mage. Ne kaldı? Giant Gavolt. Bunu alalım. Bunu alalım. Werewolf'u alalım. Kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Tekrardan merhabalar dostlar. Gördüğünüz üzere levelimiz yirmi altıya ulaştı. Gene şöyle Maradon Folk Village görevlerini yapıyoruz. Ee, bir Lycan görevimiz kalmış. otuz levele doğru adım adım gidiyoruz. Paramız şöyle seksen altı K bir paramız mevcut. Pot harcamamaya çalışıyoruz. Kendi levelimizde ezik arkadaşlarımızla birlikte birlikte yapmaya çalışıyoruz. Gene bir magemiz var. Bununla birlikte şimdi bir görev yaptık. İkinci görev için bekliyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım e, bu ilk günümüz. İlk günümüz böyle gidiyor. Kaçıncı levele kadar kasabileceğiz? Ne kadar yorulacağız? Ne yapacağız? İlerleyen vakitlerde de sizler de görmüş olacaksınız zaten. Önemli bir şey oldu mu veyahut biraz daha levelimiz, levelimiz ilerledi mi tekrardan kaydı sizlerle buluşturacağım dostlar. Şimdilik görüşmek üzere. Evet dostlar, gördüğünüz üzere otuz levele ulaştık. Şimdi diğer görevlerimiz açıldı. Şöyle mana basmayalım diye oturarak manalarımızı dolduruyoruz. Bu şekilde Malis'i de açmıştım. Gayet rahat kesiyorum. Ama mana problemimiz olduğundan dolayı
Ne mana?
iki üç tane kesip bırakıyorum. Hop, aldık. Yani ileriki zamanlarda mananın lazım olabileceğini düşündüğüm için
Ne mana?
ki olacak. Gördüğünüz gibi mana bitiyor. Bu şekilde oturup dinleniyorum. Manayı bu şekilde dolduruyorum.
Ne mana?
otuz beş üstü olduğumda tekrar videoyu başlatırım. Kaldığımız yerden devam ederiz inşallah dostlarım.
Evet dostlar. Şöyle Oğuz'la birlikte yan yanayız. Day nine.
At night, day and night.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevlerimizi bitirmiştik. Levelimizi otuz sekiz yaptık. Oğuz kardeşim de geldi şimdi. Akrep Recai'yi bilenler iyi bilir. Hemen alttan asist de verdi. <laughs> Selamı da çaktı. Evet, eziyetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Tam gaz emekçilik. Evet dostlarım, El Murat topraklarına gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bir Draki deneyeceğim ama almıyor. Level düşük, ondan mı almıyor acaba? Bütün görevleri seçelim, belki o şekilde alacak. Hmm, birdeyiz. Sıra yok. <clears throat> Niye almıyor acaba? Premium yok. Ondan dolayı mı almıyor? Neyse. Az da bir görev yapmaya çalışalım. Belki o zaman alır. Şurada ne görevlerimiz varmış şimdi? Silver, Sabır tut. üç skeleton. Bunu al. Bunu kalsın şimdilik. Yok. Evet. Normal saldırma, kesme. Bu şişko dayının karşısında var. Heh, şu. Shadow Seeker. altı yüz yetmiş beş K. Bunu alalım. Sabır tut. Bunu alalım. Skeleton varıyor. Bunu alalım. Alttan S V S V dilenelim. Kamp birde şu agamızdan isteyelim. Aga. Acaba demek kamp birdeyiz diye mi almadı? Ne diyor? Do you not have a leader point otuz bir? Allah Allah, S N P istiyor.
Varıyorum ben moruk.
Neden?
Sürekli tırmaladığım ve yaşamaktan hiç vazgeçmediğim. Savaşçı amına koyayım ya. Ya.
Eyvallah. Baby Drago. Bu canavarlar nereden çıktı lan? Nerede oturuyor? Moruk. Sen. İstanbul. Bu. Şurada bir abimiz var. Hemen bir parti atalım. Heal at, heal heal. Al sana bir heal. Bir tane de restore. Hemi.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm back.
Evet dostlar, ilk B D V'mize girmiş bulunuyoruz. İlk ezik B D V'miz. Hediye vermeyeceğini biliyorum. Çünkü kimse yok karşıda. En azından X scroll'umuzu alıp çıkacağız. Bu şekilde de kayda girmiş oldum. Level'de kırk oldu bu arada. Aklımda deli sorular var. Bakalım ne yapacağız, ne karar vereceğiz. Ona göre videonun geri kalanını da sizlerle birlikte izleyeceğiz. Dostlarım şöyle bir karar aldım. Her ne kadar ufak bir kanal olsak da siz değerli izleyicilerimize danışıp olayı size atmak, topu size bırakmak istedim. Sizce bu seriye Gold ya da X Premium ile devam mı edelim? Yoksa yine sıfırdan yardımsız bir şekilde karakteri tamamen el ile kasıp premiumsuz şekilde dizelim mi? Ee, bu videonun altına iki farklı yorum olarak bırakacağım. üç dört günlük süreçte hangi yorum daha fazla gelirse veya paylaştığım yorumlardan hangisi daha fazla like alırsa Ona göre bir şekillenecek kafamda. O şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Sizlerden de ufak bir geri dönüş hediyesi olarak bu videonun altına e, hashtag sıfırdan serisi tufan nokta m p dört tagi ile yorum atan üç şanslı arkadaşımıza da dört yüz K C benden hediye edeceğim. Tamamen sponsorsuz. Sonucunu ise bir sonraki videoda zaten açıklanmış olur. Hediyelerini de teslim ederiz. Ee, bu şekilde bir karar aldım. Ee, sizden de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Saygı ve sevgiyle kalın. Görüşmek dileğiyle.
Scene like a big shot, E D M and hip hop, huh, cause my style E D M and hip hop, ain't no time for this stuff.